Evet arkadaşlar, evdeki salak mal orospu çocukları yüzünden video bitti. Devamını çekiyorum. Bu ne şimdi? Oo. Böyle çekiyor, bu ne? Lazer mi atıyor? Balon. Hı, balon ne? Balon ne abi? Ne alaka balon? Oo. <laughs> Götürüyorlar. Neyse. Bu ne? Oo, tuttum. Ne? Yakınlaştırıyor, bu da yapıyor. Oo, tuttum. Wow. Happy happy happy. No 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 no. Vay yuppi. Dur dur dur. Şunu çarpmam lazım. Vay, he he. Uçağı tutmam yok mu? Evet. Başka bu ne? O doğa şeyleri bu. Farkındayım, şu an çok kötü bir şeye benziyor ve gitgide de ona benziyor ama merak etmeyin. No problem. Şöyle dağ yaptım adeta. Diğeri de şey yapıyor galiba, aynen. Ama bayağı etkili. Bu ne? Aa, yağmur yap. Yağmur. Aa, oğlum bu nasıl yağmur? İki dakikada şey sel bastı. Asıl şimdi şey, sel bastı. Böyle bir sürü sel yapsam. Ha. Ben buradaki şeylerin tüm hepsinin gitmesini istiyorum. Bunu da U F O'yla halledebilirim. Halledemedim. Ama buldum, aklıma çok güzel fikir geldi. Şöyle.
Hepsi bir aşağı. Oğlum burada hızlandırma yok. Orada hızlandırma vardı en azından. Tamam artık yukarı çıkarsam gelir mi onlarla? Yok, onlar da gelmiyor. Tamamdır, bu kadar basitti. Bir anda çok geliyor ama bu nasıl oyun ya? Ama sola smash ciddi diyorum, buna bin basarsın. Burada o kadar şey yapacağınız bir şey yok mesela. Cosplay yaparsın abi burada. Çok, çok özür dilerim. Çok özür dilerim insanlar. İyi misiniz? Hadi be. Hayır hayır hayır, hemen arkadaşımı. Tamamdır efendim, arkadaşım hemen geldi olay yerine. Hayır dostum, bunu bir çek. Ha, bu, bu, bu tuttum. Evet arkadaşım tuttu. Çok özür dileriz. Hayır hayır. Hayır, şunu tutmam lazım. Tutmuştum, niye bıraktım? Lan. Lan tutsana. Aa, tuttum. Ne yapsam elimde kalıyor. Ne yapsam elimde kalıyor. Abi hayır hayır. Hayır tutmuştum. Hadi doğru tuttum. Ha? Çıkart çıkart çıkart. Tamam, onları kurtardık artık, onlar sonsuza kadar burada kalsınlar. Ama çarpıya basarsam oha düşüyor lan. Çarpıya basarsam ne olur? Hayır. Neden? Tamam, şurada sağlam kalanları uçurarak kurtarmaya çalışacağım. Sen de sağlamsın, uç kaç. Sen de sağlamsın, uç. Lan ne oluyor? Uçak size ihanet ediyor. Uçak yüzünden yere düşüyorsunuz. Lan ne oluyor? Sakın balonlar bir yere geldikten sonra patlıyor değil mi? Hayır, adamları öldürüyormuşuz biz burada. Nereden bilebilirdim ki? Peki ya balonlar buradayken şey yaparsam ne olacak? Götürecekler mi ya da? Götüremezler ki, sarı oldu her yer. Vaa. Tamam, tekrar gelsin bu. Çok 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 özür dileriz. Hala senin gözükmüyor. Hızım etki etmiyor mu lan suyun içinde? Ediyor ama gözükmüyor suyun içinde. Baksana dünyaları ne hale getirdik baloncuk be. Bu lazer sana gelmiyor mu? Ciddi olamazsın baloncuk ya.
Çok özür dileriz. Dünya Allah, biz gerçekten bunu yapmak istememiştik. Hayır lan, kaçma lan, özür dile. Bak aferin, sen kaçmadın. O zaman seni patlatmam lazım şimdi. Lan. Patla, aa patladı. Yaklaşayım, şunu da patlatayım. Lan o her şey oluyor. Bitti şey. Yavaş yavaş dünya kendini toparlıyor. Oo, aha bu çok mantıklıymış. Böyle tüm hepsi gidiyor. Bu da tertemiz bir yer oluyor. Şey yapma yok mu da kendi istediğin şeyi? Yokmuş. Gidecek kadar da gidiyor. Ama burada kimse yok mu? Neyse. Hay hayatta sıfırlamam. Şunlardan kurtulması niye imkansız abi? Bunu sorabilirim. Lan! Hayır! Neden? Tek uçak gelmesini bekleyeceğim. Uçak. Yok ama öyle olmaz. Uçak gelecek. Ondan sonra bak buraya gider, uçak buraya eğer giderse buradan çıkacak ve buradan gidecek. O zaman ne yapmamız lazım? Uçak ilk başta hiçbir şey olmayacak uçağa. Girdikten sonra buraya gelecek. Aynen buraya gelecek. Ah yok oldu lan, zamandan yok olmuş. Ha yok, ben yanlış yere şey yapmışım. Uçak buradan gelecek, buraya gelecek. Sonra buradan buraya gelecek. Sonra onu da bir tık aşağı koyarsak sonsuzluk olacak. Ama böyle basınca ne oluyor? Bu gidiyor ama hayır olmaz ki öyle. Hı. Lan ne oldu uçak? Niye oradan geldin? Aç. Ne yaptın sen? Ben bunu yapınca videoyu açacağım. on saattir bekliyorum. Bu uçak gelmedi. Abi vazgeçtim. Gelmiyor ki uçak. O değil de şurası çok benziyor bizim şehre. Hmm. Bu neymiş, bunu hiç denemedik. Ah, şu benim apartmanım. Hayır.